Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Ee, bundan sonra artık yüz yüze gelinceye kadar dersimizi uzaktan eğitim şeklinde yapacağız. Ee, kısa videolar paylaşacağım sizle. Ee, bu ilk deneme olduğu için sizi derse almadım. Ee, bundan sonraki derslerde umarım siz de derse katılırsınız. Bu dersi Zoom isimli bir program sayesinde yapıyor olacağız. Ee, size ben e, bu dersin akabinde bu programı nasıl e, cep telefonlarınıza ya da bilgisayarlarınıza yükleyebilirsiniz, onunla ilgili e, bilgi nerede alabileceğinizi söyleyeceğim. Sizler bu programı yükleyin. Süreç içerisinde sizin de derse aktif olarak katılmanızı, canlı olarak katılmanızı isteyeceğim. Ders saatlerimiz, tarihlerimiz daha önceden duyurulacak. Tabii bu videolarda size paylaşılacak. Ben bu programı ilk kez kullanıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Siz de aynı şekilde öğrenmeye çalışacaksınız herhalde. Umarım süreç kısa sürer de yüz yüze eğitime döneriz. Çünkü bu şekilde çok zor, zor olacak. Ee, bilmiyorum yani bu bilmiyorum, belki bir fırsat teknolojiyi <laughs> kullanmak için. Eğer böyle bir şey olmasaydı böyle bir şeye herhalde kalkışmazdık. Şimdi ben e, bu derste çok kısa bir e, tekrar yapacağım en son kaldığımız yerden. E, ara ara size ödevler vereceğim. D S Y'yi de aktif olarak kullanacağız. E, buradaki videoları D S Y'de paylaşacağım sizlerle. E, tabii süreçte neler olacak ben de şu anda tam belirgin değilim. E, neyi nasıl yapabilirimi bilmediğim için öğrendikçe siz de bunları e, paylaşacağım. Şunu da şöyle yapalım şeklinde. Neyse, çok fazla uzatmadan dersi geçelim. Şimdi ben e, matematik programını size şöyle paylaşayım. E, biz geometri öğrenme alanına e, geçiş yapmıştık ve birinci sınıf kazanımlarına başlamıştık. Birinci sınıfta ilk önce e, şu bilgileri vermiştim size. Demiştim ki geometri gelişim düzeylerine uygun olarak e, kazanımlar programda yer almakta. İlkokulda da birinci ve ikinci düzey kazanımları yer almakta demiştim. Birinci sınıfın ilk kazanımı bir düzeyinde idi. Ve bu kazanımda bize geometrik şekillerden kare, dikdörtgen, üçgen ve çemberi görünce tanıma, yine bu çemberin kenar ve köşe özelliklerini öğrenme sağlamamız isteniyor idi. Şurada gördüğünüz bu kazanımla ilgili açıklamalar. Burada pardon, şu kazanımız şuydu, birinci kazanımız. Burada bu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları hızlıca okuyun. Bizi yönlendiren bilgiler var burada. Mesela bakın burada neler kullanmamız gerektiğini tavsiye ediyor. İkinci kazanımımız cisimleri giriş yapıyor. Cisim bilgisini de çevresindeki, öğrencinin çevresindeki eşyaları e, matematik kavramlarıyla ilişkilendirmesi isteniyor. Neydi bunlar? E, prizmalar, e, prizmalar, küre, silindir gibi geometrik şekiller. Bunları ilk kez duyacak. Ne olduğunu en azından görünce bilecek. Bunu istiyor. Burada pet şişe örneği derste de söylemiştik. Güzel bir örnek değildi. Bunu almayalım. Bunun yerine belki silindir şeklindeki çöp kutusunu alabilirsiniz. Uzamsal ilişkilerde de şunu demiştik. Yer, yön, durum belirten ifadeleri öğreniyor idi. Mesela altında, üstünde, etrafında, solunda, sağında gibi. Eş kavramını ilk kez birinci sınıfta duyuyor. Yine örüntülerde de şunu söylemiştik. Geometrik şekiller ya da cisimleri kullanarak en fazla üç nesnenin yer aldığı örüntüleri ne yapacaktı? Kullanarak örüntüde eksik bırakılan ögeyi bulma ya da örüntüyü tamamlama şeklinde bilgi sahibi olması bekleniyor. Hemen ikinci sınıf kazanımlarına tekrar bakalım. İkinci sınıf kazanımlarına. Burada birinci sınıfın kazanımlarına farklı olarak artık geometrik şekilleri iki düzeyinde öğrenmesini istiyoruz. Yani üçgeni, kareyi, dikdörtgeni ne yapacak? Özellikleriyle bilecek. Yani üçgen neden üçgen? Çünkü üç kenarı var. Ee, Üç tane köşesi var. Kare kenar uzunlukları birbirine eşit. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Ee, Burada daire kavramı yeni olacak öğrenci için. Çemberle daire arasındaki farkı burada öğrenecek. Çemberin içi boş, dairenin içi dolu. Bunu fark edecek. İkinci kazanıma geçtiğimizde şekiller kullanılarak yapılar oluşturmasını istiyoruz.
Tabii bu yapıları nasıl oluşturacak? Noktalı kağıt kullanabilir, izometrik kağıt kullanabilir, kareli kağıt kullanabilir ya da örüntü blokları gibi materyaller kullanarak da ne yapabilir? Bu yapıları oluşturabilir. Üçüncü kazanımda küp, kare, prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir ve küreyi modeller üstünde tanır ve ayırt eder. Bunun için farklı modeller, mesela bir ev, evin üzerinde çatısı, prizma, üçgen prizma, gölgesi, belki dikdörtgen prizma, yine bacası, dikdörtgen prizma şeklinde düşünülebilir. Bir robotun e, prizmalar kullanarak oluşturulmuş modeli gösterilebilir. Yine günlük hayatta karşılaştığı cisimler model olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Birinci sınıftan farklı olarak dikkatinizi çekmiştir. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, yani prizmaları ne yaptı? Çeşitlendirdi. Dördüncü kazanım, geometrik cisim ve şekillerin yön, konum veya büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerin değişmediğini fark eder. Şimdi birinci sınıfta şekiller idi. Burada ise cisimler ve şekiller olarak genişletti kazanımı. Evet, yani bir küpü A eline aldığı zaman çocuk çevirdiğinde ne yapmayacak? Özelliği değişmiyor. O yine bir küp olacak. Üçgen prizma yine üçgen prizma olacak. Bir yerden bir yere taşıdığınız zaman yine o üçgen prizma olarak özelliğini korumuş olacak. Dördüncü kazanım, geometrik cisim ve şekillerin yön, konum ve büyüklük değiştiğini demiştik. Evet. Geçtik. Uzamsal ilişkilere gelelim. Ee, yer, yön ve hareket belirtmek için matematiksel dil kullanılır. Ee, burada e, ne yaptı şimdi? Yön kavramını ön plana çıkartıyor. Bir doğru boyunca ilerlemesi, ileri, geri, sağa, sola şeklinde komutlarla öğrenciyi yönlendirmesi, yönlendirmeniz isteniyor o bilgi. Tabii ki çok meşhur kod kodlama eğitimleri de aslında bu bilgileri, becerileri kullanıyor. Çevremizdeki simetrik şekilleri fark eder. İkinci kazanım bu öğrenme alanının, alt öğrenme alanının e, simetri kavramını ilk kez bu sınıfta gördü. Şimdi kare, üçgen, dikdörtgen ve daire, bunların simetrik e, şekiller olduğunu katlayarak fark edecek.
Örüntüler, dört ögeye yer verilir burada. Birinci sınıftan farklı olarak. Ee, Şimdi farklı konumlandırılmış şekiller içeren örüntüler demiştik. Yani bir e, şekli ya da cismi alıp e, birinde dik, ikincisinde yatay, birinde dik, ikincisinde yatay şeklinde bir örüntü oluşturabiliyorsunuz. Bir geometrik örüntüdeki ilişkiyi kullanarak farklı malzemelerle aynı ilişkiye sahip yeni örüntüler oluşturur. Ee, yani siz geometrik şekillerle bir örüntü oluşturuyorsunuz. Üçgen, kare ve dikdörtgeni kullanarak yapıyorsunuz. O da mesela geometrik cisimlerle bu üç farklı geometrik cisim kullanarak sizin verdiğiniz örüntü kuralına benzer bir örüntüyü oluşturuyor. Bunları daha önceden derste konuşmuştuk. Şimdi üçüncü sınıfa geçiyorum. Üçüncü sınıfın geometri kazanımları. Hemen bakalım. Ee, üçüncü sınıfta biraz yoğun kazanımlar. Ee, geometrik cisimler ve şekiller öğrenme alanı altında bakalım. Dört tane evet, kazanım görüyorsunuz. Şimdi burada küp, birinci kazanım küp, kare, prizma, dikdörtgen, prizmanın birbiriyle benzer ve farklı yönlerini açıklar. Bunu da yanılmıyorsam işlemiştik derste. Ne demiştik? Ee, artık e, özelliklerine girmeye başladılar fark edersiniz. Küpün bütün yüzleri e, eş olacak. Kare prizmanın yalnızca karşılıklı iki yüzü kare olacak. Diğer yüzleri dikdörtgen. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzleri dikdörtgen olacak. Bunu bilmesini istiyoruz öğrenciden. Ee, yüzlerin köşe ve pardon, ayrıt bilgisini yine burada ilk kez değinildiğini görüyoruz. Ayrıt bilgisine. Şöyle şunları işaretleyeyim de. Ayrıt bilgisi. Başka. Ee, yine tabii ki geometrik şekillerde dörtgenleri kare dikdörtgen olarak görmüştü ama artık daha genelleyeceğiz. Beşgenler, altıgenler ve sekizgenler. Ongen yok mesela, yedigen yok. Koni ilk kez bu sınıfta karşına çıkıyor öğrencinin. Köşegen bilgisi yine ilk kez burada karşısına çıkacak. Evet, bu şekilde baktığımızda farklı olarak ne var? Şimdi üçüncü kazanımda ne var mesela? Cetvel kullanarak kare dikdörtgen üçgeni çizer, kare ve dikdörtgenin köşegenlerini belirler demiş.
Hı-hı. Şimdi ne demek istiyor? Artık e, çizme. Bakın çizer bir üçgeni çizer. E nasıl çizecek? Cetvel kullanarak çizecek. Nereye çizecek? E, kareli kağıt ya da noktalı kağıt üzerine çizecek mesela. Değil mi? İzometrik kağıt kullanabilir. Mesela üçgenin köşegeni olmadığını yine fark edecek bu çizimler sırasında. Karenin iki tane köşegeni, dikdörtgenin iki tane köşegeni, karenin ve dikdörtgenin köşegenlerin eşit uzunlukta olduğunu fark edecek. Evet. Dördüncü kazanıma geçiyorum. Şekillerin kenar sayılarına göre isimlendirdiklerini fark eder. Evet, dörtgen, dört kenarlı, beşgen, beş kenarlı gibi. Uzamsal ilişkilerde ne karşılıyor bize? Bu alt öğrenme alanında şekillerin birden fazla simetri olduğunu şekil katlayarak belirler. Mesela karenin daha önce simetrik olduğunu ama şimdi dört tane simetri ekseni oldu. Yani tabii simetri doğrusu, simetri ekseni bilgisini ne yapıyor? İlk kez bu sınıf düzeyde öğrenmiş oluyor. Dikdörtgenin iki tane simetri ekseni oldu ya da simetri doğrusu olduğunu, dairenin de sonsuz tane olduğunu görecek. Bir doğru bir parçası verilen simetrik şekli dikey ya da yatay simetri doğrusuna göre tamamlar diyor. Evet. Şimdi bu kazanımda neyi yapması bekleniyor? Tabii ki yine siz bir şeklin bir simetri parçasını vereceksin. Diğer simetri parçasını kendisi ne yapacak? Tamamlayacak. Bununla ilgili ben size birkaç tane örnek koyayım isterseniz. GeoGebra örneği koyayım. GeoGebra dersinde biz bunları aslında sizde görmüştük. Bir grup arkadaşımız bunları biliyor bu dersi alan ama diğer arkadaşlarımız da en azından bu konuda e, bilgilensinler. Belki kendileri ek e, bilgilenme yapar ya araştırırlar, öğrenirler GeoGebra ya da o dersi alırlar daha sonraki senelerde. Üçüncü alt öğrenme alanı geometrik örüntüler, şekil modelleri kullanarak kaplama yapar. Yaptığı kaplama örüntüsünü noktalı ya da kare kağıt üzerine çizer diyor. Evet, açık herhalde. Birimi üçgen, kare, dikdörtgen olan şekil modelleri kullanacak burada.
Ya burada mesela görüntü blokları kullanılabilir ya da kartondan oluşturulmuş olan e, üçgen, kare, dikdörtgen şablonlar kullanarak bu şekilde çizilebilir. Şimdi dördüncü öğrenme alanı yeni bir öğrenme alanı. Geometri, geometri temel kavramlar. E, pardon, altı öğrenme alanı. Yok, öğrenme alanıymış değil mi? Görüntüler, geometri. Ben de şaşırdım. Tabii ki altı öğrenme alanı. Altı öğrenme alanı, altı öğrenme alanı. Evet, geometri öğrenme alanı. Şimdi bakın noktayı ilk kez burada görüyor. Tanımı yapılmadığını biliyoruz. Doğruyu görecek, ışını görecek, doğru parçasını görecek, açıyı görecek. Ama nasıl görecek? Önemli olan o. Yani mesela burada ne diyor? Noktayı tanır, sembolle gösterir ve isimlendirir birinci kazanımda. E, tabii ki tanımını yapmayacak. E, noktanın ne olduğuyla ilgili bazı zihninde bilgiler oluşması gerekiyor. Mesela bunlardan bir tanesi noktanın belli bir şekilde olmadığı idi. Bunları anlatmıştım ben size. E, yer belirtmek amacıyla kullanıldığı idi. E, ve alfabenin büyük harfleriyle de isimlendirildiği idi. Değil mi? Bunları çek. E, doğru ışını ve açıyı tanır. Yine doğruyu tanırken şunu yapmıyoruz. Ne yapmıyoruz? Mesela matematiksel e, gösterimine girmiyoruz. Yani iki ucuna ok olan bir çizgi modeli yok. Işın içinde, açı içinde bu geçerli. Tanır dediği burada tasvir edecek. Yani ne yapacak? Ee, bir lastiği alacak, çekecek, çekecek her iki ucundan hiç kopmayan bir lastik olduğunu düşünerek bir doğru oluşturduğunu söyleyeceğiz ona. Doğru böyle bir şey diyeceğiz. Işın bir lastiğin ucu sabit, diğer ucu çekilerek oluşturacak. Yine açıyı da ne yapacağız? İki tane e, tabii ki bu ışın olması gerekiyor. Ne yapabilirsiniz? Yani yine iki lastik alırsınız. Bir ucunu sağ, iki lastiğin bir ucunu sabitlersiniz. Diğer ucundan iki kişi çeker. Açı oluşturduğunu söylersiniz. Daha sonra e, açıyla ilgili örnekler verilebilir çevremizden.
Üçüncü kazanım doğru parçasını çizgi modeliyle oluşturur. Yatay, dikey ve eğik konumlu doğru parçası modellerine örnekler vererek çizimlerini yapar. Şimdi doğru parçasını çizgi modelleriyle oluştururken e, tabii ki şey yapılabilir, hmm, örnekler gösterilebilir. Mesela bir kalem alınır. Kalemin bir doğru parçası olduğu söylenir. Daha sonra bunu tahtaya çizerek uzunluğu bu kadar olan bir doğru parçası denilebilir. Ee, yerle paralel olmasına yatay, yerle dik, dik konumda olmasına dikey ve eğik örnekleri verilebilir. Evet, bu kadar. Dört tane alt öğrenme alanı oldukça yoğun değil mi? Bakın çok sayıda kazanıma yer verilmiş. Tabii ki en yoğun e, kazanımlar dördüncü sınıfta karşısına çıkacak öğrencinin. Hemen şuna, şurada, evet, geometri e, öğrenme alanının dördüncü sınıf alt öğrenme alanı, geometrik cisimler ve şekiller, uzamsal ilişkiler, geometrinin temel kavramlar. Bakın yeni bir şey var mı? Yeni bir şey yok. Şimdi cisimler ve şekiller. Ee, üçgen, kare ve dikdörtgenden halen kurtulamadık. Ne var burada? Köşegenlerini isimlendirecek artık. Ne yapıyoruz? Yavaş yavaş. Ee, yine iki düzey bilgisi bu. Geometrik gelişim düzeyi olarak düşünüldüğünde. Yani A, B, C, D dikdörtgeni ya da A, B, C üçgeni demeyi öğrenecek. Noktayla e, geometrik şekli ilişkilendirdiğimizi görüyoruz. Sıranın önemli olduğu mesela vurgulanır. Kare ve dikdörtgenin kenar özelliklerini belirler. Bütün kenarları birbirine eşit, karşı kenarlar birbirine eşit gibi. Ee, ve buradan da kare dikdörtgen arasındaki farklılıkları da vurgulayabiliriz. Üçgenleri kenar uzunluklarına göre sınıflandırır. Ee, kenar uzunlukları dendiği zaman eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve üçgen ya da çeşitkenar üçgen bilgisinin burada verildiğini görüyoruz. Açılımı verilen küpü oluşturur. Ee, küpü düzlem açıyoruz. Ee, tekrar kapatıyoruz. Mesela bu kazanı, şeyin, kazanımın sonunda öğrencilerin hangi açılımın küp oluşturmadığı bilgisi de mesela verilebilir. Verilmeli hatta.
Ee, yine yetenek sınavlarında özellikle bu tip bilgiler yer veriyor. İzometrik ya da kareli kağıda eş küplerle çizilmiş olarak verilen modellere uygun basit yapılar oluşturur. Evet, izometrik kağıda ne yapıyoruz? Küpleri üst üste yan yana koyarak, e, tabii çizilmiş şekilde koyarak, yerleştirerek e, birim küpleri veriyoruz öğrenciye. Siz de aynı bunun benzerini yapın. Uzamsal ilişkilerde ayna simetrisi, yani yansıma simetrisine yer verildiğini göreceğiz. Ayna simetrisini geometrik şekiller ve modeller üzerinde açıklayarak simetri doğrusunu çizer. Evet, simetri doğrusunu daha önce veriyorduk ama burada artık kendisinin çizmesini istiyoruz. Ee, kelebeğin kanatları, çiçek. Evet, bunlar model örnekleri. Verilen şeklin doğruya göre simetriğini çizer. Verilen doğruya, verilen şeklin bir doğruya göre simetriğini çizer. Burada önemli olan o şeklin e, köşelerinin e, o doğruya olan uzaklıklarının eşit olarak alınarak yansıması olan şekilde e, belirtilmiş olması gerekir. Şimdi temel kavramlarda bakın, düzlemi ilk kez bu sınıfta gördüğü dar açı, dik açı ve geniş açı kavramlarını, doğru açı kavramlarını burada gördü. Dikkat ederseniz burada sizin belki de ortaokul, lisede öğrendiğiniz e, tam açı diye bir açı yok. Zaten olmadığını biz biliyoruz. Neden biliyoruz? Çünkü bir açının yüz seksen dereceden daha büyük olmadığını söylemiştim. Şimdi düzlemi tanıyacak ve örneklendirecek, modellerle örneklendirecek tanımı yapılmaz. Unutmayın, tanım yapılmayan geometrik kavramlardan birisidir. Ee, nasıl oluşturabilirsiniz? Mesela masanın yüzeyini bir düzlem olarak alırsanız, masanın üzerindeki bir, ne diyelim, bir şekli, tabii baskılı bir şey olması lazım, basılmış olması lazım. Düzlem parçası olarak alabilirsiniz. Ee, ya da duvarı bir düzlem almışsanız çerçeveyi düzlem parçası olarak alabilirsiniz. Açı oluşturan ışınları ve köşeyi belirler, açı isimlendirir ve sembolle gösterir. Evet, açıyı ne yapıyoruz artık burada? İsimlendirmeye başladık. A açısı, B açısı ya da A B C açısı gibi.
Bunları sembole gösteriyoruz. Yine nokta ile açının ilişkilendirildiğini görüyorsunuz. Açıları standart olmayan birimlerle ölçer ve standart ölçü birimlerin gerekliliğini açılar, açıklar. Ee, burada açı ölçmeye yavaş yavaş bir giriş yapıldığını görüyoruz. Açıları standart açı ölçme araçlarıyla ölçer, dar, dik, geniş ve doğru açı olarak belirler. Standart ölçme araçlarının tabii ki iletki, gönye gibi ölçme araçları. Şimdi e, dik açı kavramını burada veriyoruz. E, dik açı ölçeri ben size göstermiştim sanırsam. Evet, tekrar göstereyim. Bakayım burada. Mesela herhangi bir kağıdı alıyorsunuz. Bir kere katlıyorsunuz. Herhangi bir kağıt. Kat yerine bir kere daha katlarsanız eğer burada oluşan açının doksan derece olduğunu, bu doksan derece olduğuna göre bundan daha küçük açılara dar açı, bundan daha büyük açılara da e, geniş açı dendiğini söyleyebilirsiniz. Standart açı ölçme araçları kullanarak ölçüsü verilen açıyı oluşturur. Artık e, araç kullanarak açı ölçme bilgisinin burada kazandırıldığını görüyorsunuz. Evet, hızlı bir şekilde e, anlattım. Biraz da tekrardı bu. E, bu bir deneme dersiydi. O yüzden de çok fazla da uzatmak istemedim. E, arkadaşlar e, bu videoyu izledikten sonra e, ilk yapmanız gereken bu Zoom programını e, cep telefonunuza ya da bilgisayarınıza yüklemek olsun. E, derse, canlı derslere gelmeden önce, ki ben bunların tarihini ve saati daha sonra size bildireceğim. E, program kitapçığınızı ya da bilgisayarınızı yüklü bir şekilde gelebilirsiniz, gelmelisiniz. Ee, soru sorabileceksiniz, görüntünüzü e, benimle paylaşabileceksiniz. Yani mümkün olduğu kadar böyle interaktif olsun istiyorum dersimizin. Yani ne kadar olabiliyorsa o kadar olsun. Evet. Bu, bugünlük bu kadar olsun. Bu videoyu e, izledikten sonra e, tekrar yapmış olduğunuzu fark edeceksiniz dersin. Bundan sonraki dersimizin e, konusu ölçme olacak. Unutmayın, ölçme öğrenme alanı dersimizin ilk konusu. Görüşmek üzere diyorum.